Merhaba Şem T V ailesi. Timsahlar, tarih öncesi kökleri olan büyüleyici yaratıklar. Ataları dinozorlarla birlikte yüzmüş ve bugün hala dünyanın birçok yerinde yaşıyorlar. Bu yetenekli avcılar, çevrelerine mükemmel bir şekilde uyum sağlamış ve ekosistemin hayati bir parçası. Genellikle tehlikeli olarak yanlış anlaşılıyorlar, ancak gezegenimizin sağlıklı kalması için inanılmaz derecede önemliler. Bu kadim yaratıklara saygı duymayı ve onları korumayı öğrenmeliyiz. Hayatta kalma ve adaptasyon hakkında bize öğretecekleri çok şey var. Timsahlar, dünyadaki inanılmaz yaşam çeşitliliğini hatırlatan, doğal dünyanın güçlü bir sembolüdür. Timsahları koruyarak gezegenimizi gelecek nesiller için koruyoruz. Timsahlar, yüz kırk beş milyon yıldan daha uzun bir süre önce Kretase döneminde ortaya çıkan uzun bir evrim geçmişine sahip. Gezegeni dinozorlarla paylaştılar ve kuşlar ve dinozorlarla akraba olan arkozorlar grubundandırlar. on metre uzunluğundaki Deinosuchus gibi eski timsahlar, modern olanlardan farklıydı, ancak güçlü çeneler ve zırhlı deri gibi özellikleri paylaşıyorlardı. Dinozorları yok eden kitlesel yok oluştan kurtulan timsahlar, nehirler, göller ve bataklıklar dahil olmak üzere çeşitli habitatlarda geliştiler. Uyum yetenekleri hayatta kalmalarının bir kanıtıdır. Milyonlarca yıl boyunca timsahlar bugün gördüğümüz olağanüstü yaratıklara dönüştü. Evrimsel yolculukları, dirençlerini ve uyum yeteneklerini vurgular. Tarihlerini anlamak, doğal dünyadaki rollerini takdir etmemize yardımcı olur. Timsahlar bizi uzak bir geçmişe bağlayan canlı fosillerdir. Timsahlar, dünyanın dört bir yanındaki tropikal bölgelerde bulunur ve tatlı su nehirleri, göller ve acı su gibi çeşitli su habitatlarında yaşarlar. Avlarını yakalamalarını kolaylaştırdığı için yavaş hareket eden suları tercih ederler. Aerodinamik vücutları ve güçlü kuyrukları suda zahmetsizce hareket etmelerini sağlar. Başlarının üstündeki gözler ve burun delikleri su altında nefes almalarını ve görmelerini sağlar. Keskin dişlerle kaplı güçlü çeneleri kemikleri ezmek için mükemmeldir. Özel bir adaptasyon olan damak valfi, boğazlarını kapatarak suyun su altında akciğerlerine girmesini engeller. Şaşırtıcı derecede uzun süre nefeslerini tutabilirler. Bu da avlarına pusu kurmalarına olanak tanır. Bu fiziksel adaptasyonlar, timsahları çevreleri için mükemmel şekilde uygun hale getirir. Çeşitli habitatlarda gelişme yetenekleri, olağanüstü uyum yeteneklerini sergiler. Timsahların benzersiz özellikleri, doğanın karmaşık dengesini vurgular. Adaptasyonlarını anlamak, ekosistemdeki rollerini takdir etmemize yardımcı olur.
Timsahlar, avlarını yakalamak için gizlilik ve sabra dayanan pusu avcılarıdır. Suda gizlenirler, sadece gözleri ve burun delikleri görünür. Bir hayvan su içmeye geldiğinde timsah yıldırım hızıyla saldırır. Herhangi bir hayvanın en güçlü ısırma kuvvetiyle çeneleri inanılmaz bir güçle kapanır ve avlarını anında öldürür. Avlarını su altında sürükleyerek yemeden önce boğabilirler. Timsahlar fırsatçı besleyicilerdir. Balık, kuş, memeli yerler ve hatta leşle beslenirler. Timsahlar yumurtalarını kuma veya çamura kazdıkları yuvalara bırakan yumurtlayan sürüngenlerdir. Dişi timsahlar yuvalarını şiddetle korur ve yumurtalarını avcılardan korur. Yaklaşık doksan gün sonra yumurtalar çatlar ve yavrular ebeveynlerinin minyatür versiyonlarıdır. Anne genellikle yavrularını korumak için ağzında taşır. Timsahlar yalnız yaratıklardır, sadece çiftleşmek için bir araya gelirler. yetmiş yıl veya daha fazla yaşayan uzun bir ömre sahiptirler. Tarih boyunca insanlar ve timsahlar arasında karmaşık bir ilişki olmuştur. Bazı kültürlerde timsahlara saygı duyulur ve kutsal olarak görülürken, bazılarında korkulur ve avlanırlar. Timsahlar derileri ve etleri için avlanmış, bu da dünya çapında popülasyonlarda azalmaya yol açmıştır. Birçok tür artık nesli tükenmekte olan türler arasında yer alıyor ve bu da habitat restorasyonu ve kaçak avlanma karşıtı devriyeler gibi koruma çabalarını gerektiriyor. Eğitim, insanların timsah korumasının önemini anlamalarına yardımcı olmada önemlidir. Timsahlar ekosistemlerinin sağlığının korunmasında hayati bir rol oynarlar. Timsahları koruyarak gezegenimizin biyolojik çeşitliliğini koruyoruz. Koruma çabaları, insanların ve timsahların bir arada yaşayabileceği bir gelecek sağlar. Bir sonraki Şem T V belgesel kuşağında buluşmak üzere, kendinize çok iyi bakın. Daha verimli çalışmalar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.